Günaydın. Makedonya'da 3. günümüz. Ohrid'e gideceğiz bugün. Yağmur yağıyor. Ben de su almaya çıktım. Otogara gideceğiz. Zaten dün biletlerimizi almıştık. Halimiz. Şöyle gösterebilirim. Gerçekten.
İşte o kadar o yaşar mı onu bilmiyorum.
Ben de bir tane alacağım. Adam bana verirse tabii.
Bir tane var elimde, bir tane alacağım. Öyle bir şey yaptı. Dedi ki pardon dedi, diğerini değiştirir misiniz dedi. O da dedi ki niye abi falan. Şu bak.
Hayır, o daha çok hoşuma gitti. O biraz bahaneydi yani. Burada herkesi tanımıyorum zaten.
Bu arada ben onu mesela ekmekte yapıyorum. Altı yanık oluyor. Diyorum ki abi diğer ekmeği ver bana diyorum yani. Yanık ol.
Evet, aynen.
Ben kendime yeterim.
Kızlar magnet almaya gitti biri. Birayı de acı badem kurabiyesi almaya gitti. Valizlerimizle bekliyorum. Kızlar da şimdi geliyor. Evet, şu an otobüse biniyoruz. Garip buradaki sistem otobüslerin. Gerek var. Bir tane büyük otobüs alıp koyayım. Garip değil. Geldik biz Ohrid'e. Servis evimize çok yakın bir yerde indirdiği için biz direkt size gidiyoruz şimdi.
Öyle o zaman. Güzel.
Aynen. Şimdi Ohri'ye geldik. Önce tabii ki yarın Kotor'a gitmemiz gerektiği için otobüs bileti almaya gidiyoruz. Bu işte önden gidiyor, biz onu takip ediyoruz. Böyle bir yere geldik. Seçtiğim gözlük gayet uygun diye düşünüyorum. New Yorker diye bir yere geldik. Ohrid Mall vardı. Ohrid'in adaksı gibi bir şey bence. Sudelik bu arada.
Gerçekten mükemmel.
Bu tokanın adı aslında Sude yani gerçekten.
Evet. Mükemmel.
Güzel yani. Montenegro'ya giderken Makedonya vlogunu editlerim diye düşünüyorum.
Boş. Bomboş laflar.
Neyse ki büyük bir otobüs olduğunu kadın söyledi.
Çekebildiğim kadar çekeceğim.
İnşallah büyük bir otobüs.
İnşallah ya.
Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet. I won't let you in again. The messages I've tried to send, my information's just not going in.
Şu an Türk çarşısına gidiyoruz. Aşırı açız.
Evet, şimdi menülerimiz geldi. Vejetaryen yok mu?
Uzaktan çekmek istiyorum.
Evet, şimdi pizzalarımızı yedik. Karnımız tok, gözümüz pek. Geziyoruz. Deniz kenarına geldik. Yani güzel.
Evet, biz şey
Ama kesinlikle gündüz geldiğimizde daha güzel olur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar.
Gel.
Tamam, şarkımızı aç.
Evet, salla kanka.
Aa! Salla. Tının tının tın tın.
Üzeni yolla. Yolla.
Esma boy farkımız çok belli oluyor.
Evet. <laughs>
Kızlar boylar kaç?
Ne boyu?
Bir.
Evet, bak burada sen daha büyük.
Aa!
Daha büyük. <laughs> Ben de. Çok güzel günler geçirdik Makedonya'da da. Yarın zaten akşam artık Kotor'a geçiyoruz. Görüşmek üzere. Evden çıkış yaptık. Manastır'a doğru gideceğiz bugün. Manastır gezeceğiz. Biz de tekneyle gidiyoruz. Tekne de sanırım yüksek ihtimalle gidiş dönüş 15 euro. Nasıl gidip geldiğine bağlı. Kahvaltımızı yedik. Onu çekmeyi unuttum. Ama tam böyle çarşının girişinde küçük tatlı bir fırın yer vardı. Güzeldi. Çay da vardı. Çay da içtik. Şu an Ohrid Gölü'nün oraya geldik. O kadar güzel ki geri dönüp buraları gezmeyi düşünüyoruz. Şu an yaz tatili bittiği için otobüs seferi yok. O yüzden biz de tekneyle gitmeyi düşünüyoruz. Böyle. Şimdi manastıra giden tekne turları 10.30'da başlıyormuş. Siz bu hatayı yapmayın. Yani bir saat geç geldiğimiz için gidemiyoruz şu an. Ya gitmek istiyoruz ama şu an nasıl gidebiliriz bulmaya çalışıyoruz. Saatini kaçırdığımız için gidemedik. Zaten bugün son günümüzdü. Yarın da gidemeyiz. Bir sonraki artık Ohrid'e gelişimizde geleceğiz. Şimdi bir tane kilise var. Oraya gideceğiz. Oraya bakacağız.
Where is the next church?
Evet, bugün Ohrid Gölü'nü geziyoruz. O kadar güzel bir yerdeyiz. Gerçekten çok güzel yani. Mutlaka burada da yürümenizi tavsiye ediyorum. Buraya geldiğim için de çok mutluyum. Çünkü burayı görmemiştik biz. Kiliseye doğru gidiyoruz. Çok güzel sokaklar var gerçekten. Şöyle sokaklar, böyle ara sokaklardan geçip. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Muhtemelen çok az kaldı kiliseye.
Böyle gülün etrafından manzarayı tatlı çıkıyor.
Arkadaşlar şurası da kilise. Şimdi kiliseye geldik. Daha güzel bir yerde. Tam böyle tepede.
Hem de su var.
İçmeden su içeceğiz şimdi. Su doldurduk. Manzarası var. Tam olarak budur. Şimdi kiliseye gidiyoruz. Ondan sonra da kaleye çıkacağız. Şimdi kiliseyi çok güzel yere yapmışlar. Arı geldi. Şu teknede. Evet, şimdi uzun yolun ardından kaleye ulaştık sanırım.
A few moments later.
Kızlar çıkmaz yol. <laughs> Burası kale değilmiş. Muhtemelen diğer taraftan. Şimdi bizim gittiğimiz o yol yanlış yol. Her yer kapalıydı.
Sizce Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
O yüzden bize direkt uzun yoldan gitmeyi tercih ettik. Zaten manzaramız da güzel olduğu için yavaş yavaş yürüyoruz kaleye doğru. Burası Aziz Panteleimon Kilisesi. Buraya girmek için ücret ödüyoruz. Ohrid'de her yerde inci satılıyor. Çünkü Ohrid'in incisi meşhur. Kalenin yolu bir kere aşırı uzun. Yani buna hazırlıklı olun. Ohrid'de kaleye çıkmak istiyorsanız. Çok yürüyorsunuz, çok yokuş çıkıyorsunuz. Bence olduğu yer çok güzel. Bir de kilise var. Muhtemelen bu Meryem Ana Kilisesi oluyor. İnşallah kısa yol musa yol vardır da merkeze kısa yoldan gideriz. Şimdi biletimizi aldık. Hem nakit normal Mastercard'ınız varsa biliyorsunuz. Bu şekilde biletimizi aldık. Kaleye geldik ama bittik halde.
Hepsi şöyle.
Evet, şimdi yemek yemeye gidiyoruz kız. Arkadaşlar, Kipper diye bir tane BİM'in yan çar marketi var burada. Oradan bunu aldım. Deneyeceğiz.
Vanilya çok sevmem normalde. Yani böyle tatlarını falan kullanırım. Ağır gelir bana normalde.
Yemedik. Burada baklavacı var. İzmirli baklavacı gurur. İzmir ve baklava ne alaka asla bilmiyorum ama neyse. İzmir'de denemediğim boyozu Ohrid'de denerdim. Bence çok keyifli geçti ve gerçekten o kadar çok şey yaptığımızı düşünüyorum ki verim aldık Ohrid'den. O kadar çok yürüdük ki artık ayak tabanlarımız ben hissetmiyorum şahsen. Every trip burada. Me. Aldık. Gidiyoruz.
Go, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie. Wow, look at her go.
Durakladık çünkü çok yorulduk.
Woo! Great job.
Otobüsümüz gelmedi hala ve o kadar yorulduk ki artık bir an önce gelsin istiyoruz. Çünkü uykumuz da geldi yani yorulduk. İyi akşamlar.
Ağzım açık ya.
<laughs> Ama